Yangın!
Hayır olamaz. Rafiki kapana kısıldık. Ne yapacağız?
Hapana! Bu Rafiki'nin ağacı. Alevler içinde.
Hey Vikabisa. Peki Rafiki ve Makini iyiler mi?
Göremiyorum ki. Çok fazla duman var.
O kayaya ihtiyacımız var Beşte. Herkesi buradan çıkartıp Rafiki'ye yardım etmeliyiz.
İmdat! İmdat!
Durum hiç iyi değil.
Biri buraya geliyor.
Yoksa aslan koruyucular mı?
Hayır.
Siz ikiniz dayanın.
Sizi kurtarmaya geldik.
Ve de hiç şaka yapmıyoruz. Eğer yangın olmasaydı bu çok komik olurdu.
Sizi bırakayım mı?
Olamaz. Asam yere düştü.
Başka bir asa bulabilirsin ama başka bir sen? İşte o bulunamaz. Çama, Mzaha, Furaha. Teşekkür ederiz.
Evet. Size çok teşekkür ederiz. Tehlikede olduğumuzu nasıl bildiniz?
Kocaman kulaklarım var. Her şeyi duyarlar.
Gidelim Çama. Rafiki'nin ağacını kurtarmamız gerekiyor.
Anlaşıldı dostlar. Ne de olsa burası onun evi.
Twende Kiboko! Ah!
Şimdi buraya gelin. Hemen.
Bu taraftan. Hadi ilerleyin. Gidelim, gidelim, gidelim.
Aslan koruyucular, bütün herkes arkama geçsin.
Geri çekilin. Yaşasın!
Teşekkür ederiz. Bizi kurtardınız.
Yıldırımın bittiğinden emin olana dek sudan uzak durmanız gerekiyor. Aslan koruyucular, Rafiki'nin ağacını kurtarmamız gerekiyor. Rafiki, Makini, siz iyi misiniz?
İyiyiz. Biz çok iyiyiz.
Çama, Furaha, Mızaha bizi kurtardı. O üç bunga mı?
Bakın, o doğru söylüyor.
Sanırım yardıma ihtiyaçları var.
Evet, gelin hadi.
Ah!
Neredeyse bitti.
Bana bırakın.
Harika işti çocuklar.
Ağacım burada. Ağacım kurtulmuş. Sağ olun aslan koruyucular. Ve tabii siz üçünüz de. Kelimeler yetersiz kalıyor.
Hey, rica ederiz Rafiki.
Senin ve ağacının güvende olmasına sevindik.
Evet, benim ağacım.
Siz üçünüz. Eğer ağacım yuvanızmış gibi geliyorsa burada kalabilirsiniz. Ama belki biraz daha sessiz olabilirsiniz.
Hey, bu çok iyi bir teklif Rafiki. Teşekkür ederiz.
Eğlenceli biri olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden en başta ağacının yanında yaşamayı düşündük.
Ama büyük nehrin orada kocaman bir ağaç bulduk. Dilediğimiz gürültüyü yapabiliriz. Tıpkı yuvamız gibi.
Evet, ailemiz için ideal bir yer.
Aileniz mi?
Belki de sürüye uyum sağlayamama sebebimiz zaten bir aile olmamızdır. Birbirimize.
Chama chama zaha na furaha.
Benim aklıma yattı.
Çok güzel bir şey.
O zaman bu akşam kraliyet ailesi için yapılacak törende benim konuklarım olun.
Olur.
Bunu çok isteriz.
Sağ olun.
Akşamki tören. Umarım hazırımdır.
Umarım ben de öyle ufaklık.
Hepinizin bildiği üzere her bir kraliyet danışmanının asli görevi Aslan Kayalığı'nın tarihini yaşatmaktır. Ve bugün Makini verilen bu göreve doğru bir adım atacak. Rafiki?
Hazır mısın?
Aa, evet, sanırım hazırım. Şuvari. Başardım Rafiki.
Evet, başardın Makini. Sahiden başardın.